Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz bu hafta Balıkesir'deydik ve bizim gibi aynı hataya düşmemeniz için tatile gitmek isteyenler için bir video hazırladım. Hiçbir araştırma yapmadan Balıkesir'e gittik, Sarımsaklı plajına. Her taraf çok temiz, güzel, güzel bir yerde. Her şey uygun fakat en önemlisi su çok soğuk. Bazı yerler, denizin bazı yerleri sığ, bazı yerler çok derin. Yani çocuklara uygun olmayan, sürekli gözetim altında olmak zorunda ve çocuklarım yüzerken sürekli titriyorlardı. Sudan çıkıp hep güneşte bekletmek zorunda kalıyordum. Gördüğünüz gibi zaten çok bir kalabalık yok. Sadece cumartesi pazar bir yoğunluk yaşanıyor. Onun dışında yoğunluk yok, sakindi. Ama Kurban Bayramı için bence bayağı kalabalık olacaktır. Çünkü birçok insan Kurban Bayramı'nı bekliyor. Dediğim gibi çok soğuk. Benim çocuğum şu anda yüzüyor. Ondan sonra zaten derin. Yani şu başlarda falan durabilirsiniz. Sonrası derin ve çok soğuk. Yani en önemli özelliği çok soğuk olması zaten. Umarım sizin için yararlı bir video olmuştur. Çünkü ebeveynler sadece çocuklara göre hareket ettiği için onun için bu videoyu hazırladım.
Şöyle çekeyim sahilini falan. Şu şekil. Şöyle buradan uzunca bir sahili var, kumsalı var. Yani bayağı dönüyor, gidiyor. Buraya giriş, şurada giriş yeri var. Buraya giriş, park etmek veya araçla girecekseniz eğer 15 lira standart bir ödemesi var.
Tekne turları kişi başı 100 lira, çocuklar bedava, çok uygun. Aklınıza takılan sorular falan olursa yorumlarda yazabilirsiniz. Hemen cevap veririm. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir tatil dilerim.
Su soğuk mu?
Soğuk.
Yani bizim Türkiye'nin standartında bu hiç olmamış.